Murat abi, Allah'ın bir izniyle bir mucizeye şahit olacağız şimdi.
İnşallah inşallah kardeşim.
Birliğin, beraberliğin başka bir şey yok. Allah'ın izniyle bakın. Bismillah.
Ben önemli değilim, tamam.
Ramazan abi.
Ben kurtuldum. Sen kendin sen.
Ramazan abi.
Ver.
Abi buyur.
Ver. Şimdi sizi kızımla tanıştırıyorum. İkranur. altı gün boyunca burada durmuş. Şimdi İkranur'la çıkıyoruz. Evet, çıkıyoruz İkranur. Al. Al Osman.
Abi ver.
Allah'ın izniyle çıkıyoruz. Al, al balyozu.
Tamam ben bir saniye alıyorum.
Al kes.
Şefim, Murat abi. Aradan alacağım şu balyozu. Aşağıdan, aradan. Heh.
Kafanı
Keserdi orada şefim.
İkranur beklemesin hadi.
Kurban olurum ben ona ya.
İkranur. Korkma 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 İkranur. Osman geliyor değil mi? Senin yiyeceğim. Yukarı çıkarabilirim.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor.
Orhan Çavuş kayalım. Abi İkranur geldi burada.
Tamam. Kay geri kay geri kay. Geri.
Geri kay.
Hadi İkranur, hadi bakalım, hadi. Hadi bakalım Allah'ın mucizesi İkranur on üç yaşında. beş gün sonra sağ salim çıkıyor. İmbat Madencilik çalışanlarının özverili çalışmaları sonucunda.